Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin on dokuzuncu bölüm ve setten çok güzel görüntülerimiz yer almakta. Hande Erçel'in setten oldukça muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, dizi oyuncularımızdan her gün yepyeni görüntülerimiz yer almakta. Hande Erçel'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Mükemmel görünüşüyle her zaman göz kamaştıran ve göz önünde olan güzel oyuncumuzun birbirinden muhteşem kareleri yer almakta. Sen Çal Kapımı dizisinin setten olan görüntülerini sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Sette fanlarıyla buluşan Hande Erçel fotoğraf çektirmeyi unutmamış ve sevenleriyle o güzel paylaşımları yapmayı da unutmamış. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.